Hey 15'li, 15'li.
Yıllardır dilimize dolanan bu Tokat türküsünü biz hep bir oyun havası olarak bilsek de bu Rumi takvime göre 1315 doğumlu olan ve Çanakkale cephesine gidip geri dönemeyen 15'lilerin hazin hikayesini anlatıyor.
Ben dolandım, sen de dolan. Gel beri.
Allı turnam bizim ele varırsa, allı turnam bizim ele varırsa, şeker söyle, kaymak söyle, söyle. Gülüm gülüm, kırıldı kolum.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ona ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim.
Bizler bildiğiniz gibi memleketimizi ve geleceğimizi korumak için, çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden vermiş bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bizim hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya nur içinde yatsın.